Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, elhamdülillah Araf suresini bitirdik. Enfal suresinden inşallah bugün okumaya başlayacağız. Enfal suresi yetmiş beş ayet, Medine-i Münevvere'de nazil oldu. Bundan önce okuduğumuz En'am suresi ve Araf suresi ikisi de Mekki surelerdi. Yani Mekki ne demek? Mekke-i Mükerreme'de nazil olmuş surelerdi. Ama bu sure-i celile Enfal suresi Medine-i Münevvere'de Bedir Savaşı'ndan sonra nazil oldu. Tabi içindeki ayeti kerimeler farklı farklı meselelerden bahsediyor. Özellikle ulema otuz ila otuz altıncı ayetler bunlar ise Mekke'de nazil olduğu söylüyorlar. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatıyla ne oluyor? Bu ayetler Enfal suresinde yazılıyor. İşte Efendimiz buyuruyor ki e, bu ayetleri Enfal suresi işte yirmi dokuzuncu ayetten sonra yazılıyor mesela gibi. Efendimiz böyle ayetleri, ayet numaralarını, sıralarını Efendimiz belirtmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem. İnşallah buradan okumaya başlayacağız. Şimdi Bedir Savaşı'ndan sonra nazil oldu. Peki ne oldu Bedir Savaşı'nda? Bedir Savaşı'nda elhamdülillah Müslümanlar büyük bir zafer kazandı. Hamdü senalar olsun. Tabi bu zaferle beraber kafirler arkalarında ne bıraktılar? Ganimet bıraktılar. Ganimet işte bu savaş esnasında, savaştan sonra karşı tarafın, kafirlerin savaş meydanında bıraktığı mallardır. Ne olur bunlar? Kılıç olur, kalkan olur, mızrak olur, ok, yay, at, deve. Değil mi? Bunların hepsi nedir? Bunların hepsi ganimettir. Ve ganimet İslam askerleri arasında paylaştırılır. Paylaştırılır ama ilk defa bu kadar büyük ganimet aldılar Bedir Savaşı'nda. Bedir Savaşı'ndan sonra tabi ashab-ı kiram böyle büyük ganimet beklemiyordu ve aralarında bir ihtilaf çıktı. Şimdi bu ganimetleri nasıl paylaştıracağız? Kim alacak? Nasıl dağıtalım? Muhacirlerin mi büyük payı var? Ensarın mı büyük payı var? Yoksa ensardan bir kişiyi mi hakem tayin edelim? Yoksa muhacirlerden bir kişiyi mi hakem tayin edelim diye aralarında konuşmaya başladılar. İşte mal bu, kıymetliler, çok acayip bir şey. Halbuki başlarında Allah Resulü var.
Değil mi? Yani bir anda böyle bir birbirlerine bu mal noktasında nasıl paylaşalım diye bir münazara çıktı. Halbuki deseler ki arkadaşlar yani neyin hesabını yapıyoruz biz? Başımızda Allah Resulü var. Gidelim soralım ona. O nasıl yönlendirirse, nasıl derse öyle yaparız. Ama işte oradan biri bir şey diyor, buradan biri bir şey diyor. Ondan sonra görsen ondan sonra muhabbeti. Öyle diyelim artık. Şimdi Mevlamız da buyuruyor ki يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْاَنْفَالِ. İşte birinci ayet. Ey Habibim, sana ganimetlerden soruyorlar. E, büyük ganimet kaldı ortada şimdi. Develer, atlar, ondan sonra kılıçlar, yaylar. Sana ganimetlerden soruyorlar. Kul de ki onlara el enfâlü lillahi ve rasul. Ganimetlerin dağıtılma yetkisi Allah ve Resulüne aittir. Bu yetki kimde? Bu yetki Allah ve Resulünde. Yani Allah nasıl tayin ederse, Allah nasıl yönlendirirse, nasıl vahyederse o zaman ganimetler o şekilde paylaşılacak. Tabii kıymetli müminler, Allah alimlerimizden hep razı olsun. Yani meseleyi güzel izah etmişler. Mesela Efendimizin zamanında düzenli ordu yoktu. Ama şimdi mesela devletlerin düzenli orduları var. Değil mi? Mesela askerler maaş alıyor. Artık hani paralı asker deniyor değil mi yani? Mesela hep askerler maaşlı. Peki böyle durumlarda işte hepsi tek tek izah edilmiş. Yani bu ayetlerin ve ilerleyen ayetlerde işte nedir, ne değildir, nasıl olması lazım diye alimler sağ olsunlar meseleleri beyan etmişler. Öyleyse Mevlamız buyuruyor ki fettekullah, Allah'a karşı gelmekten sakının. Yani bu ganimet paylaşımında kendi heva ve hevesinize göre hareket etmekten sakının ve aslihu zâte beyniküm, ve aranızı düzeltin. Şimdi bakın, ganimetten sonra aranızı düzeltin. İşte kıymetliler, illa tefsire bakmak lazım. Şimdi Mevlamız ganimetten bahsetti, bahsetti, bahsetti. Ganimet dağıtılma yetkisi Allah ve Resulündür dedi. Bu ganimet noktasında yanlış iş yapmaktan, heva ve hevesinize uymaktan Allah'a sığının dedi. Arkasından da buyuruyor ki Mevlamız aranızı düzeltin. Bak, konu bir anda değişti sanki. Halbuki değişmedi. Nereye bakacağız o zaman? Tefsire. He, ne buyuruyor Mevlamız burada? Yani işte ensarla muhacir arasında bir çekişme oldu burada. Ganimetlerin dağıtılması ve paylaşılması noktasında yani Mevlamız buyuruyor ki aman ha, gidin onların arasını düzeltin. Yani şu dünya malı yüzünden birbirlerini üzmesinler. Gidin konuşun onlara. He, demek ki burada araları bozulan birileri var. Kim onlar? Ensarla muhacir. Tabi hepsi değil. Hepsi değil. Bazıları he, bir çekişme oldu, münazara. Tabi başlarında Allah Resulü var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ondan sonra tabi bu ayeti kerimeyle beraber tabi her şey süt liman oldu. Çünkü yetki kime verildi artık? Yetki Allah Resulüne verilmiş oldu.
Ve ati'ullâhe ve rasûlehu in kuntum mü'minin. Şayet iman etmiş iseniz Allah'a ve Resulüne itaat edin. Şayet iman etmiş iseniz Allah ve Resulüne itaat edin. Mevlamız Celle Celaluhu bu şekilde buyuruyor. Yani mesela işte kıymetli müminler, şimdi bakıyorsunuz mesela birisi bir adam öldürmüş. Yani Müslümanlardan birisi bir kafiri öldürmüş. Öbürü on öldürmüş. Öbürü de on kişiyi öldürmüş. E, ama orada savaşan bir sürü Müslüman var. E, birisi hiç kimseyi öldürmemiş. O sade mücadele etmiş. Yahut arka tarafta ok toplamış. Yahut da sağlık çadırında çalışmış. Ama hepsi çalıştı. Nasıl yapacağız şimdi? İyi ki varsın Allah Resulü. Değil mi? Yani iyi ki varsın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz adaletle dağıtacak işte. Mevlamızın bildirdiği üzere yani hem o arkada çalışanlara, sağlık çadırında ok toplayanlara, işte birini öldürmese bile yaralanmış, değil mi? Öbürü bayağı bir adam öldürmüş, güçlü kuvvetli birisi. Hepsine uygun bir şekilde, adaletli bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taksimi yapacak. Evet. Şimdi bu birinci ayetti. İkinci ayete geçince şimdi Mevlamız şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnnemel mu'minûnellezîne. Şimdi yine aslında yani konu değişiyor gibi gözüküyor ama değil. Aslında hep malla alakalı. Mal sevgisiyle alakalı, ganimetle alakalı. Estaizu billah. İnnemel mu'minûn. O müminler şu kimselerdir. Ellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Yanlarında Allah dendiği vakit kalpleri titrer. Yani mana şudur. Müminlerin derdi ahirettir. Müminlerin derdi mizandır. Müminlerin derdi sırattır. Müminlerin derdi cennettir, cehennemdir, amel defteridir. Müminin derdi dünya değil diyor Mevlamız. Kapılmayın dünya derdine, mal sevgisine kapılmayın. Böyle yanlışlara düşmeyin. He, Allah Resulü dağıtacak tamam. Ganimet dağıtacak ama ya az mıydı, çok muydu, nasıldı? Girmeyin bu tartışmalara. Müslümanın öyle yumuşacık bir kalbi var ki ona haydi Allah'a karşı gelmekten sakının deyince böyle titriyiverir yani. Aman ya Rabbi, tamam tamam vazgeçtim der diyebilmeli yani. Neden? E çünkü biliyor ki ahiret var, kabir var, hesap var, mahşer var, mahşer meydanının sıkıntıları var, cehennem azabı var. Allah korusun mahşer günü unutulmak var. E, amel defteri var, hesap var, mizan var. Neler var, neler var. E şimdi adama Allah deyince bunların hepsi aklına geliyor. E şimdi kaldı mı adamın aklında dünya sevgisi, mal mülk sevgisi? Ne der adam? Al kardeşim hepsi senin olsun der ya. Neyse ne. Yeter ki ben Allah'ımın rızasını kazanayım yani.
Bak Mevlamız buraya mesaj veriyor yani. He, ama lazım mı mal? Mal lazım tabii ki. Evi de olsun, arabası da olsun, insanın çalıştığı güzel bir işi olsun, helalinden nafakasını kazansın. Ama takılmasın dünyaya, mal sevgisine takılmasın. Çünkü o mümin Allah deyince onun kalbi titriyor. Acaba ben Allah'ımın rızasını kazanabildim mi? Şu yapılan iş eğer beni Allah'ımın rızasından engelliyorsa uzak olsun benden diyebilmeli bunu yani. Mevlamız bu mesajı veriyor burada. Müminlere, sahabe-i kirama. Başka ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, onların yanında Allah'ın ayetleri okunduğu vakit zâdethum imâne, onların imanı artar. Yani şunu der mümin, peki ya Rabbi başımın üstüne sen ne dersen o. Benim için bitmiştir. Sen diyorsan benim için bitmiştir. Resulullah diyorsa benim için bitmiştir. Onlar ne diyorsa o diyebilmeli. Evet. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn, ve müminler hakkıyla Rablerine tevekkül ederler. Yani bu mal noktasında böyle fakirlik korkusu vesaire düşmezler buna yani. Allah kadirdir. Dün bize yardım ettiği gibi bugün de yardım eder der yani mümin. Mevlamız Celle Celaluhu nasip eylesin. Kıymetliler. Mesela yani kanaat bu noktada çok önemli. Kanaat bu noktada çok önemli. Bugün yani ekonomik sıkıntıların, ekonomik problemlerinin yani böyle e, aslında en büyük sebeplerinden bir tanesi kanaat sahibi olmayışımız. Tabii genel söylüyorum. Tabii kanaat ehli abilerimiz, büyüklerimiz, kardeşlerimiz, hanım kardeşlerimiz tabii ki var yani. Ama işte insan kanaat sahibi olmayınca kanaat nedir? Ne demek? Azla yetinebilmek. He, kanaat sahibi olmayınca insan o da olsun, şu da olsun, bu da olsun derken işte ayağını yorganına göre uzatamıyor. Ondan sonra işte başlıyor ekonomik sıkıntılar, problemler. Mevlamız Celle Celaluhu cümlemizi İslam'dan, haktan, hakikatten, sünnet-i seniyeden, Kur'an'dan ayırmasın inşallah. El Fatiha.